Yorulma için baktığımızda bilinmesi gereken bir diğer nokta yorulmanın aşamalarıdır. Değişken genlikli yüklemeye maruz kalan bir elemanda, yani yorulmaya maruz kalan bir elemanda yorulma olayı üç aşamada meydana gelecektir. bir. Yorulma çatlak oluşumu, iki. Yorulma çatlak ilerlemesi ve üç. Kırılmadır. Burada şekilde de gösterildiği gibi öncelikle yorulma çatlağının başlaması, sonrasında bu çatlağın ilerlemesi ve sonrasında da yükün taşınamaması, artık kesitin yükü taşıyamaması sebebiyle de kırılma gerçekleşecektir. Tekrarlı yüklemeye maruz bir elemanda mikroskobik boyutta bir çatlak oluşumu, bunu takip eden makroskobik boyutta bir çatlak ilerlemesi ve yorulma ömrünün sonunda kırılma ile meydana gelen bu süreç malzemenin toplam yorulma ömrünü oluşturmaktadır. Yorulma olayına baktığımızda burada şekilde de görebiliriz. Öncelikle yorulma çatlağının başlaması ve bu çatlağın ilerleyerek son aşamada da kırılması gerekmektedir. Ve malzemelerde yorulma, kayma bantlarında mikro çatlakların oluşmasıyla başlar ve çatlak oluşumu toplam ömrün büyük bir kısmını kapsamaktadır. İki aşamada da, yani yorulma çatlak başlangıcı ve yorulma çatlak ilerlemesi aşamalarında da birbirinden farklı tahmin metotları kullanılır. Bu yüzden yorulmada çatlak oluşumu ve yorulma çatlak ilerlemesi aşamalarının ayrı ayrı ele alınması gerekmektedir. Buradaki şekilde bizlere bunu tarif etmektedir. K değerlerine göre, yani yorulma çatlak başlangıcı ve ilerlemesi için farklı büyüklükler ele alınmaktadır. Buradaki K gerilme şiddet faktörü örneğin çatlak ilerlemesi aşaması için önemliyken yorulma çatlak başlangıcı K T yani gerilme yığılması faktörü ile ilgilidir. Kırılma ile ilgili özellikler ise K I C veya K bir C olarak kırılma tokluğu denen değerle alakalıdır. Bu aşamalarda dedik ki yorulma çatlağının oluşması ve ilerlemesi gerekir. Yorulma olayında çatlak oluşumunu inceleyecek olursak burada çatlak oluşumu şu şekilde olur diyebiliriz. Burada yorulma olayında dislokasyonların hareketi sonucunda kayma bantları oluşmaktadır ve tekrarlı yüklemeye maruz bir malzeme akma dayanımının altında hasara uğrayabilmektedir. Malzeme yapılan yükleme genel olarak elastik olsa dahi malzemelerde bazı tanelerde tanenin yönlenmesi ve mikro yapısına bağlı olarak plastik deformasyonlar gözlenir. Ve bu mikroplastik deformasyonlar malzemenin yüzeyinde oluşur. Malzeme yüzeyi serbest olduğu için diyebiliriz buna. Çünkü malzeme yüzeyini tutan herhangi bir etken yoktur. Bu yüzden plastik deformasyonlar malzeme yüzeyinde oluşmaya daha yatkındır. Ayrıca kayma olayı da kayma gerilmeleri gerektirdiğinden kristalografik düzlemlerin hareketi malzemede yüzeyden belirli bir açı ile gerçekleşmektedir.
Ve bu açı da genel anlamda kırk beş derecedir diyebiliriz. Malzemede yüklemenin bir çevrim tekrar etmesi sonucunda malzemede intrüzyonlar yani girintiler ve ekstrüzyonlar yani çıkıntılar oluşur. Bunu şekilde de görebiliriz. Malzemede herhangi bir yüklemeye maruz kaldığında en soldaki şekile bakacak olursak serbest yüzey kayma etkisi oluşacak demiştik. Birinci çevrim başladığında yüzeyin hareket ettiğini, kırk beş derecede hareket ettiğini varsayabiliriz. Burada hareket neticesinde kayma gerçekleştiği için soldan ikinci şekle bakacak olursak bir intrüzyon oluşacaktır. Yani içe doğru bir girinti oluşacaktır. Çevrim devam ettirilirse ikinci çevrim yani soldan üçüncü şekilde bu olay devam edecektir. Bu şekilde devam ederken intrüzyonların oluşmasıyla birlikte en baştaki şekle bakacak olursak yani en sağdaki şekilde ekstrüzyonlar da yani çıkıntılar da oluşacaktır. İşte bu şekilde girinti ve çıkıntıların oluşması malzeme yüzeyinde de düzensizlik oluşturur diyebiliriz. Bu şekilde yüklemenin tekrarlanması ile malzemede çatlak oluşumu gerçekleşir. Buradan malzemelerde yorulma çatlak başlangıcının yüzey ile alakalı olduğu sonucu çıkarılabilir. Ayrıca burada bir diğer önemli nokta yorulmanın tersinmez bir olay olmasıdır. Yani malzemede yorulma olayı gerçekleşirken yeni açılan yüzeylerde oksitlenme meydana gelir ve bunun yanında uygulanan yük sonucu oluşan hareket ile deformasyon sertleşmesi meydana gelir. Yani bir tam çevrim yüklemeden sonra malzemenin tamamen eski haline gelmesi söz konusu değildir. Yorulma çatlak oluşumu ve ilerlemesi açısından bir malzemede mikro çatlak oluştuktan sonra çatlak yük ekseni ile kırk beş derece oluşturacak şekilde belirli bir miktar ilerler ve sonrasında yük ekseni ile doksan derece oluşturacak şekilde ilerlemeye devam eder. Bu esnada çatlak ucunda gerilme yığılması oluşur ve bunun sonucunda birden fazla kayma sistemi devreye girer. Yorulma olayının sonunda ise yorulmaya maruz kalan malzemenin kesiti artık yükü taşıyamadığından dolayı kırılma olayı gerçekleşir. Burada şekillerde de bu tarif edilmiştir bizlere zaten. En soldaki şekle baktığımızda malzemede intrüzyonlar, ekstrüzyonlar artık bir düzensizliktir. Bunlar gerilme yığılması oluşturacak mikro yapılardır. Bir önceki videomuzda bahsetmiştik, bir çentik, çatlak gibi yapı oluşturabilecek bu yapılar malzemenin kendisi elastik deformasyona maruz iken tamamıyla baktığımızda buradaki bu mikro düzensizlikler çok küçük de olsa plastik deformasyona maruz kalacaktır. Bu neticede de çatlak başlar soldan ikinci şekilde gördüğümüz gibi ve çatlak kırk beş derece olacak şekilde kayma etkisiyle dislokasyon hareketiyle gerçekleştiği için bu olay kırk beş derece şeklinde Çatlak ilerlemeye başlayacak ve sonrasında doksan derece devam edecektir. Bunun da nedenini geçen videomuzda söyledik size. Ve artık kesit yükü taşıyamaz ise malzeme veya eleman hasara uğrayacaktır. Yani kırılacaktır. Gelecek konu yorulma kırılmasıdır.